Evvela şunun üzerinde durmak lazım. İslam'a göre bir insanın suçlu olduğu delil ile tespit edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ed-delilu ala men iddia vel yeminu ala men enkara. Bir kimseyi bir suçla suçlayan insanın delil getirmesi gerekir. Delil getiremiyorsa onun suçlu, onun suçluğunu ispat edemez. Delil getirilemeyen ve hakkında suç tespit edilemeyen insan da masumdur. Onun suçu işlemediğine dair yemin etmesi de yeterlidir. Şimdi bu açıdan baktığımızda hapishanelerde terör suçuyla mahkum edilen ve virüsle ölüme mahkum edilen insanlar hangi suç işlemişler? Zekat vermiş, sadaka vermiş, talebeye burs vermiş, himmette bulunmuş, kermes yapmış, insanlara yardımcı olmuş, kimse yok mu gibi derneklerle mağdur, mazlum, muhtaç insanlar imdadına koşmuş insanlar terör suçu mu işlemiş oluyorlar? İslam'a göre bunlar birer ibadettir. Zekat vermek mali bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de otuzdan fazla ayette akimus salah ve etüz zekat. Namaz kılın, zekat verin emredilmektedir. Namaz bedeni ibadettir, zekat da mali ibadettir. Sadaka, infak, bütün bunların hepsi mali ibadettir. Bir insan mali ibadetini yerine getirdiğinde terörist mi oluyor? Kur'an'a göre vazifesini yapmış oluyor. Sünnete göre vazifesini yapmış oluyor. İslam hukukuna göre vazifesini yapmış oluyor. Artı Allah bu vazifesini yapan insanları ahirette mükafatlandıracağını bildiriliyor. Meşru dairede çalışmış, kazanmış, alın teriyle elde ettiklerinin Allah yolunda infak etmiş insanlar nasıl terörist ilan edilebiliyor? Bunun kriteri ne? Bunun dini, hukuki hiçbir kriteri yok. Mali ibadet yapan insanlar terörist ilan edilemezler. Terör suçundan dolayı hapishanelerde ölüme mahkum edilemezler. Diğer taraftan sohbete